Ege çek Ege.
Evet Ege, ne yapıyorsun? Egeciğim ne yapıyorsun, söyler misin? Yok yok, oranı çekmeyeceğim, oranı çekmeyeceğim. Söz veriyorum.
Ne var ya?
Al bak al. Al bak nereye çekiyorum, al. Egeciğim ne yapıyorsun?
Bana ne, sana ne?
Oranı çekerim bak. Aç Ali. Gördük gördük gördük. Ali o pis lan.
Ege
Oğlum bununla şey yaptın ya. Onunla.
Enes gider misin? Nilgün.